Bir diğeri Ezgi Baylar podyumda. Şeker gibi görünüyorsun. Niye gülüyorsun?
Ay bilmiyorum. Kendimi çok değişik hissediyorum şu an böyle.
Ne, niye, neden?
Bilemiyorum ki <laughs> yani.
Niye tercih ettin bunu?
Ee, değişik olsun istedim. <laughs> Yani biraz daha hani e, balerin, evet çok cool gibi oluyor ama parti balerini olayım istedim. Biraz abartı <laughs> oldu ama.
Bakalım, bilmiyorum.
Bakalım.
Ne yorum alacaksın bilmiyorum.
Evet.
Sana bol şans diliyorum. Gecenin kapanışı seninle yapılacak.
Teşekkürler. Evet.
İyi şanslar.
Teşekkürler.
Evet Ezgi, ben seni sevdim, beğendim. Ee, kostüm. Sadece koreografi çok beğenmedim. Keşke biraz daha e, ciddi olsaydın. Gülmü, gülümse olmayacaktı. Çünkü sen bir balerinsin şu anda, değil mi? Ve biraz daha piruet, biraz daha koreografi çalışabilirdin düşünüyorum. Ama e, bütün olarak çok tatlı, çok güzel. Sana o gümüşleri çok yakıştı. Turuncu da yakıştı.
Teşekkürler.
E, küçük prenses gibi, balerin prenses gibi oldun.
Teşekkürler.
Sadece koreografi biraz daha ciddi istedim ben.
Kemal.
Kadar.
Haklısınız.
dört puan.
Ben dilerdim ki buraya beyaz kuğu gibi gel madem balerin olacaksın. Bu üstündeki elbise, altındaki siyah opak çorap bana fazla böyle özensiz geldi. Kelimeleri seçerek konuşuyorum. Beyaz bir opak çorap giyseydin keşke, daha balerin olabilirdin. O yüzden o bir puanı kırdım Ezgi.
Peki, teşekkürler.
Uğurkan.
Çok üzülüyorum çünkü seni çok seviyorum ama nereden seviyorum? Koreografilerimde çok iyi olduğun için seviyorum. Ama ben sana üç veriyorum. Bugünün en düşük puanını veriyorum. Ben de seni karşımda, bu gerçek bir balerin elbisesi değil. İyi incelememişsin herhalde. Bu balerinin herhalde modernizesi ya da bir yere giderken bilemeyeceğim tabii ben. Ya bir beyaz ya bir siyah kuğu olarak gelip iyi bir koreografiyle o müzikle karşımda yürüseydin sana hayran olur, ayakta alkışlardım. Balerin olmak istemişsin ama benim için balerin olamamışsın. Kusura bakma, bir kere zaten o rengi, o siyahlar falan böyle çok boğuldun, çok koyu geliyor ki yani burada kal istiyorum. Koreografilerde en başta hep ben ne ol istiyorum ama buydu vereceğim Ezgi. Kusura bakma.
Dört veriyorum çünkü eteğini çıkardığımız zaman sanki buz pateninde e, değil mi?
Evet.
Buz pateni e, havası.
Aynen. Aynen.
Ben şunu isterdim. Madem e, ben bunu bale yapmasını az da olan birisinin giyinmesini, canlandırmasını isterdim. Çünkü e, ben aslında gidişi şuraya kadar beğendim. Buradan sonra gülmeye başladı arkadaşlarını görünce.
Evet.
E,
Bitti.
Evet, orada biraz o.
evet, orada o büyü, büyü bozuldu.
Evet.
Büyüsü bozuldu. E, keşke biraz bale dersi alsaydın Ezgi'cim.
Doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Ama saçın bir harika. Ben senden tabii beyaz beklerdim ya da bir buz mavisi beklerdim. Bu kadar. Beyefendi.
Mustafa Bey, puanınızı alalım mı?
İlk önce dört yazdım. Sonra dördün
Beşe çevirdim.
Bir çengel takmış.
e, dörde bir çizgi ve
Çizgi.
<laughs> beş puan Mustafa Bey'den.
Teşekkürler.
Nasıl buldunuz?
yani onu bulmak zor ama yani
Bulamadım. Uzaylı. Uzaylı balerin. Olabilir mi?
daha du- duayenler var aramızda. Onlar daha iyi biliyorlar giyim üzerinde. Benim sadece
Farklı olmuş değil mi?
yani
Değişik.
Ay Mustafa çok soğuk.
sen e,
Ay üşüyorum ben, yemin ederim çok.
istesen ağla. Evet.
Ay ağlamak mı? Aman ağlamak istemiyorum zaten biliyorsun.
Çok sulu gözlüsün.
Aa Seda Sayan'a gittik ağladık.
Ağlarsın ha. Kısa, en kısa sürede dünyada ağlayan tek bayandır. Yeter ki ona dokun.
E dokun.
Gözyaşı istiyorsan
Dokun bana.
Çünkü onun ne kadar duygusal olduğunu gösterir.
Dokunma, dokunma. Ben yaralı bir gönülüm. Kırma, kırma. Beni incitip bırakma. Kızı. Orhan Gencebay şarkısı.
dev adam, dev adam.
Ezgi'cim seni yerine alabiliriz.